Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden adrese teslim ilan. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin 16 Eylül 2024 Pazartesi tarihli resmi gazetede yayımlanan işe alım ilanına ilişkin bir açıklamada bulundu. Devlet memurları yasasına aykırı bir şekilde özel şartların arandığı ilana tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde adrese teslim ilan açılıyor dedi. YÖK 9 Mart 2021'de yönetmeliğe ilana başvuru koşulu olarak adayların lisansüstü tez veya uzmanlık tezi adlarının kısmi veya tamamı yazılamayacağı gibi ilanda sadece belirli bir adayı tanımlayan özel şartlara yer verilemez şartı koymuştu. Danıştay İdari Davaları Daireler Kurulu da başvuru koşullarının kişiye özel olmaması yönünde karara hükmetmişti. Ayrıca 657 sayılı Devlet Memurları Yasasına göre de alımlarda bir sertifika veya tecrübe şartı aranmaması gerekiyor. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden adrese teslim ilan. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kadro ilanlarında ise şu şartlar arandı. Tıp Fakültesi'nde Dahili Tıp Bilimleri Farmakoloji Anabilim Dalı'nın profesör kadrosu, endokrin sistem ve ürogenital sistem farmakoloji alanında çalışmalar yapmış olmak, cerrahi tıp bilimleri ortopedi ve travmatoloji anabilim dalının profesör kadrosu, plateletten zengin fibrin ile ilgili çalışmaları olmak, cerrahi tıp bilimleri nöroşirurji anabilim dalı doktor öğretim üyesi kadrosu, nöroendovasküler uygulamalar alanında eğitim almış olmak, dahili tıp bilimleri kardiyoloji doktor öğretim üyesi kadrosu, stabil koroner arter hastalarında hemorajik olayların öngörülmesinde çeşitli risk skorlarının güçlerinin karşılaştırılması ile ilgili çalışmaları olmak, cerrahi tıp bilimleri göz hastalıkları doktor öğretim üyesi kadrosu, retinal ven tıkanıklığı tedavisi ile ilgili çalışmaları olmak, cerrahi tıp bilimleri kulak, burun ve boğaz hastalıkları doktor öğretim üyesi kadrosu, deney hayvanları kullanım sertifikasına sahip olmak, baş dönmeli hastalarda epidemiyolojik çalışmalar yapmış olmak, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesinde biyokimya alanı profesör kadrosu, eğiticilerinin eğitimi ve deney hayvanları kullanım sertifikasına sahip olmak, karaciğer intoksikasyonunda DNA hasarının belirlenmesi konusunda çalışmaları olmak, Diş Hekimliği Fakültesinde endodonti doktor öğretim üyesi kadrosu, Endodontide kriyoterapi alanında çalışmış olmak, ağız, diş ve çene radyolojisi doktor öğretim üyesi, yapay zeka ile çürük teşhisi konusunda çalışmaları olmak, ağız, diş ve çene cerrahisi öğretim görevlisi, lisans mezuniyeti sonrası en az 2 yıl mesleki tecrübe sahibi olmak ve bunu belgelendirmek. Hukukun ve adaletin nasıl çiğnendiğinin açık bir göstergesi. Danıştay'ın açık kararlarına rağmen bu şartların aranmasının kabul edilemez bir durum olduğunu vurgulayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, bu durum adrese teslim torpillerin ve liyakatsizlik sisteminin ne kadar kök saldığını gözler önüne seriyor. Kamuda ve üniversitelerde tanıdık usulü işe alımların arttığı, liyakat yerine kişisel ilişkilerin ön planda olduğu bir sistemin yaygınlaşmasıdır. Anayasanın, hukukun, adaletin ve fırsat eşitliğinin nasıl yok sayıldığının açık bir göstergesidir. Kamu kurumlarında şeffaf ve adil bir yerleşme ve yükselme sürecinin sağlanması, devletimizin temel değerlerinden birisi olması gerekirken adrese teslim açılan ilanlar ülkemiz gençlerinin umudunu ve devlete olan güvenini sarsıyor, kurumları çürütüyor. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi yönetiminin bu tutumu devlet kurumlarının ve üniversitelerin ne denli yozlaştığının acı tablosudur. Eşitsizliğin her geçen gün arttığı ülkemizde bu haksızlıklar sona erdirilmeli, kişisel ilişkilerden ziyade liyakatın söz sahibi olduğu, fırsat eşitliği sunan hak temelli bir süreç yürütülmelidir açıklamasında bulundu.